Büyük gün.
Senin için öyle. Ya sırf sen varsın diye geliyorum ben. Yoksa beni bağlayan bir şey kalmadı.
Biliyorum. Ama bak gör. İkimiz birlikte Veli'nin neyi var neyi yok hepsini ortaya çıkaracağız.
Ortaya çıktıkça da babamdan daha çok nefret edeceğim.
Cemre yapma.
Ama öyle. Babam ne derse desin kendini temizleyemeyecek biliyorsun.
Cemre.
Hı.
Sen şimdi soramazsın da ben söyleyeyim. Sen gittikten sonra Kerem kendini odasına kapattı ve bir daha da dışarı çıkmadı. O Meral de öyle salonda tek başına kala kaldı.
Umurumda bile değil.
Ya Cemre.
Ne?
Ya Cemre bana yapma bari. Bal gibi de umrunda.
Değil. De gerçekten değil. Hem de onların bir mazisi var. Belki de sandığımızdan daha güçlü bir bağları var. Baksana kopamıyorlar bile.
Ya saçmalama ne bağı Allah aşkına. Kerem sadece kızı korumak için yanında tutuyor. Sonuçta annesini kurtardı.
Kerem'in o kıza karşı ne hissettiğini biliyor musun? Ya ben bilmiyorum mesela.
İstersen öğrenebilirsin ama. Git sor ne hissettiğini. Kafana ne takıldıysa hepsini sor öğren.
Hayatta sormam.
Niye? Duyacaklarından mı korkuyorsun? Yoksa onu önemsediğini, kıskandığını bilmesinden mi korkuyorsun?
Ne kıskanması ya Zeynep?
Ya ne olacak? Gayet normal bir şey bu. Cemre açık ol. Sen açık olursan Kerem de sana açık olur. Hem bence Kerem'in korkuları çok daha fazladır. Kendini bence eksik hissediyor. Onun eksik olmadığını, korkacak hiçbir şey olmadığını ancak ona sen hissettirebilirsin. Çünkü bazen insan hayal kurar, sonra da kurduğu hayale dalmaktan korkar. Adım atamaz. Belki de kendiyle aynı hayali kuracak birini arıyordur. Eğer o kişi sensen, git. Kerem'in yanına git. Sen gelmiyor musun?
Yok hayır gelmeyeceğim. Görmem gereken biri var.
İyi, gör o zaman. Görüşürüz.
İçeri girmeyecek misin?
Cemre?
Nereden başlayacaksın?
Ne?
Bir hayalim vardı, bana gösterdin. Ama bir yerden başlaman gerekiyor. Nereden başlayacaksın?
Vallahi bilmiyorum ki Cemre ya. Ne bileyim. Nereden başlayayım? Sence nereden başlayayım ben?
Bence içeriye girerek başlayabilirsin.
Tamam. E hadi o zaman.
Bak başladın yine. Ve gözlerin parlıyor. Bomboş mekana bakınca insanların görmediği şeyi görüyorsun değil mi?
Bir takım fotoğraflar, resimler gelmiyor değil. Yalan değil, doğru.
Bize bakınca ne görüyorsun? Yani bizimle ilgili bir hayalin var mı?
Sen ne dedin öyle Cemre ya?
Ya bana şimdi tornistan yaptırma ha.
Sen bayağı bizim mahallede büyümüş, yetişmiş bir insan evladına dönüş verdin bile böyle ya. Şaşırtıyorsun beni.
Şaşır. Ama korkma.
Ben de korkacağım ya. Kim söylemiş benim korktuğumu?
Ya Zeynep söyledi.
Vay vay vay. Siz arkamdan benim mevzum muhabbetimi döndürüyorsunuz ha?
Ya arkadaşlar arası bir durum değerlendirmesi diyebilirsin buna.
Arkadaşlar arası şekli ya.
Korkmuyorsun yani.
Ben ne korkacağım? Annemden de olur almışım zaten. Demiş o kız başka. Sen koş demiş o kıza. Koş.
Öyle dedi yani. Ya siz de benim dedikodumu yapmışsınız ha?
Yok be ne dedikodu mu yapacağız biz senin öyle anne oğul durum değerlendirmesi işte.
Kerem.
Hı.
Ya şu kız.
Hangi kız?
Meral işte.
Ne olmuş Meral'e?
Ona karşı hala...
Cemre.
Yok. Ona karşı hiçbir şey yok. Kalmadı. İyi ya da kötü. Benim aklımda, fikrimde, zikrimde tek bir kişi var. O da şu an
Şu an ne?
bana bakıyor. Beni deliyor, geçiyor.
Benim aklımdaki de şu an bana bakıyor.
Harbi mi?
Bayağı bakıyor hem de. Ama galiba sadece bakacak.
Yok. Yani sadece bakmaz.
Pardon. Pardon, bakar mısınız? Maskenin süresi doldu galiba, yüzüm yanmaya başladı. Siz kimsiniz?
Ben senin yaşam koçunum.
Pardon?
Sana bazı nasihatler vermeye geldim. Hayırdır? Nereye? Daha konuşmaya başlamadık bile.
Yüzüm yanıyor.
Dozunda acı iyidir.
Siz kimsiniz beyefendi?
Ben Veli Cevher. Şimdi adımı öğrendiğine göre ben konuşmaya devam edebilirim. Cemre'den uzak duracaksın.
Cemre'den mi? Ne demek istediğinizi anlamıyorum.
Anlıyorsun. Hı? Anlıyorsun. Cemre'ye bir zarar gelirse bundan seni sorumlu tutarım.
Ayrıca <clears throat> video bende. Kasamda tutuyorum onu. Ama merak etme. Selim'e gizlettirmeyeceğim. Ayrıca sana bir tüyo vereyim. Selim'in karısı nasıl öldü?
Doğumda. Cemre'yi doğururken öldü.
Acaba?
Alo.
Tatlım, hazır mı param?
Hazır. Bu akşam alacaksın paranı.
Çok iyi. Nerede? Tamam, orada olacağım. Hadi bay.
Efendim abi.
Alo Kerem, senden abin olarak bir şey rica edeceğim.
Çıtlatman yeter abi.
Şimdi bu Meral'i bu gece iyi izle, olur mu?
Niye abi, sebep?
Ya sen benim dediğimi yap, başka bir şey sorma bana. Yalnız eve girme. Evden dışarı çıkmak istiyorsa da çıksın, müsaade et. Bir şey deme, sadece izle.
Ha. Tamam abi, ayıktım. Tamam.
Ne oldu?
Yok bir şey ya. Yok bir şey. Ne olacak? Uzayalım yavaştan.
Olur.
Balıkları sever misin? Aylin nerede?
Tabii ki Aylin'i getirmedim.
Ama getireceğini söylemiştin.
Getirmeyeceğimi söyleseydim sen gelmezdin.
Biraz tuhaf oluyor ama böyle böyle birbirimizi daha iyi tanıyoruz. Yani sen benim ne yapabileceğimi biliyorsun, ben de senin.
Yani sen benim seni bıçakla yaralayacağımı biliyordun öyle mi?
Yo, onu tahmin etmemiştim. O bayağı ters köşe oldu. Sıkı bir ters köşe.
Cemre ben burada ineyim Cemre. Zahmet olmazsa. Ben kaçıyorum o zaman Cemre, zıplıyorum ben ha.
Zaten o yüzden geldik yani, eve at beni dedin. De o yüzden de geldik.
Aynen, aynen. Tabii o zaman görüşürüz yine. Şey yaparız yani, araşırız, haberleşiriz, konuşuruz.
Tamam, ben ararım. Sen de ararsın. Ararsın yani.
Tabii tabii ya, tabii yani şey yaparız. Araşırız, haberleşiriz zaten kesin. Benim telefonum 7/24 açık zaten. Sen ne zaman istersen, ne zaman istersen. Tamam. Mesaj da atabilirsin Cemre.
Görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz. Dikkat et.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Onlarla birlikte hareket etmen beni bayağı üzdü. Hele zorla benden kızımı almanız.
Efendim?
Zeynep, seninle Aylin üzerinden tartışmayacağım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bence bir tedavi ol. Çünkü ben sana bunu daha fazla nasıl anlatabilirim gerçekten bilmiyorum. Aylin senin kızın değil. Tamam mı? Senin kızın değil.
Olabilir. Ama ben onu kızım gibi seviyorum.
Sen Aylin'in babasını öldürdün. Kerem'in annesini öldürecektin. Kadir'e yaptıkların, hele Kadir'e yaptıklarını hayatımın sonuna kadar unutmayacağım. Aslında deli olan benim galiba. Seni dinleyip buraya geldiğime göre.
Kadir için geldin. Onun için geldin. Şimdi sana teklifimi söyleyeyim. Benimle her buluşmanda sana bir soru hakkı vereceğim. Kadir'in annesiyle ilgili tek bir soru soracaksın. Ben de cevaplayacağım. Oyun yok. Numara yok. Sorulacak sorular bittiğinde annesini bulmuş olacaksın. Kadir'e annesini sen vereceksin. Şimdi otur.
Sor bakalım.
Kadir'in annesi nerede?
Zeynep, beni aptal yerine koyma.
Annesi Kadir'i niye terk etmiş?
Korktuğu için. Ona bir şey olacağından korktuğu için. İkinizin de Kadir'i terk etme sebebiniz aynı.
Annesi Kadir'in yaşadığını biliyor mu?
Tek bir soru. Sorunu sordun, ben de cevabımı verdim. Eğer benimle bir daha buluşursan bir soru hakkın daha olacak. Yani gelirsen tabii.
Geleceğim.
Güzel. Aylin de getir.
Niye aileni bir daha kaçır diye mi getireyim?
Aileni almak istesem alırım. Bunu anlamış olman lazım. Buraya getirmene gerek yok. Ama şimdi düşündüm de ailenin annesinin yanında kalması daha hayırlı. Nasıl olsa yakında hep beraber olacağız. Meral 2 saat sonra Ayazağa'daki metruk binada olacak.
Tamam, ben de orada olacağım.
Selim'in karısı nasıl öldü?
Doğumda. Cemre'yi doğururken öldü.
Acaba?
Doğumda ölmemiş. Nasıl öldü peki?
Selim Bey,
Ha Zeynep Hanım, buyurun.
siz çıkmadan bir soru sorabilir miyim?
Tabii, lütfen.
Veli Cevher hapishanedeyken, sizinle çalışırken aynı zamanda o dönem ortağınız olan yine başka bir avukatla daha çalışıyormuş. Ödemeler şirket adına değil. Faturalar her ikiniz adına ayrı ayrı kesilmiş.
Evet, evet doğrudur Zeynep Hanım. O zaman Veli iki ayrı avukatla çalışmak istemişti.
Neden?
Hangimizin iyi bir avukat olduğunu bilmiyordu. Veli benim daha iyi avukat olduğuma ikna oluncaya kadar durum böyle devam etti. Ben o zamanki ortağımdan daha iyi çıkınca Veli sadece benimle çalışmak istedi.
Yani Veli Cevher en iyi olduğunu düşündüğü avukatı bulduktan sonra diğerini bıraktı. Öyle mi?
Maalesef öyle. Veli böyle biri işte. Elindeki seçeneklerden en güçlüsüyle yoluna devam eder. Başka bir sorunuz var mıydı?
Şimdilik yok, teşekkürler.
İyi akşamlar.
Size de.
Allah kahretsin! Dayı yürü! Alo! Lan yürüsene! Yürü!